Huzurlarınızda dualarınızı isteyeceğiz, tebriklerinizi isteyeceğiz. Böyle bir başarı için, böyle bir başarı için o güzel isimleri, hafızlarımızın isimlerini efendim burada okuyarak sahneye davet ediyorum. Hafız Abdülaziz Hacı Rahim, Hafız Muhammed Haydaroğlu, Hafız Abdülehad Abdülmecid, Hafız Abdüsselam Yusuf ve Hafız hanımefendiler için Hafız Nezire Nur Ahmet, Hafız Reşide Abdülkadir ve Hafız Sümeyye İbrahim 30 cüzü bir gün ve hanımefendiler 2 günde ezberden tamamlayarak hatmi şeriflerini tamamladılar. Hocalarının huzurunda bu tebriki, bu takdiri kazandılar, hak ettiler efendim. Ve kendilerine hediyelerini takdim etmek üzere Oku Uygur Mektebi Başkanı Hebibullah Küseni hocamızı alkışlarınıza, huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Tek bir tebrikler, dualar, dualar her daim hocalarımızın ve sizlerin dilinden eksik olmasın inşallah. Hafız Abdülaziz Hacı Rahim, Hafız Muhammed Haydaroğlu, Hafız Abdülehad Abdülmecid. Maşallah, maşallah cümlesine. Hafız Abdüsselam Yusuf. Hafız kızlarımızdan bir eksiğimiz var şu an sahnede. Hafız Nezire Nur Ahmet. Burada mı? Burada. Evet. Hafız Reşide Abdülkadir. Maşallah, maşallah. Biraz yaklaşırsanız siz hanımefendilere doğru gidin, hocama doğru gidin. Bir hatıra fotoğrafı toplu olarak çekilmiş olsun. Efendim, Hafız Sümeyye İbrahim'in de hediyesini sakladık, korumaya aldık. Sonra takdim edeceğiz inşallah. Maşallah efendim, maşallah, maşallah. Bir günde hanımefendileri de öyle kabul ediyorum. Bir günde ezberden hatmi şerifi tamamladılar. Allah Teala ahkamı hakkıyla anlamayı, yaşamayı nasip etsin. Tebrik ediyoruz hocam, tebrik ediyoruz. Buyurun. Maşallah, maşallah.